Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mukaddes. Biraz arayı açtığımın farkındayım ama bu istemeden oldu. Bu hafta gelişimle de beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir video çekecektim. Ama son videomda KPSS'den bahsetmiştim ve çalışma stratejilerinden, denemelerden bahsedeceğim bir video çekeceğimi söylemiştim. O yüzden araya kopukluk girsin istemedim. Bu hafta da bu videoyu çekeyim, yükleyeyim, onun devamı niteliğinde olsun dedim. İnşallah önümüzdeki hafta bahsettiğim sürpriz videoyu çekeceğim. Umarım onu da beğenirsiniz. Onun için de biraz heyecanım var. Şimdi materyallerimi hazırladım. Eksiksiz anlatabilmek için notlarımı aldım ve bir iki kitaptan yardım alacağım. Çünkü bahsedeceğim, hani örnek göstereceğim şeyler olacak. O yüzden konumuza geçebiliriz. Öncelikle bahsettiğim şeyler sadece KPSS'ye yönelik olmayacak. Başka sınavlara hazırlanan arkadaşlarımın da faydalanabileceği tüyolardan bahsedeceğim. Bizler aslında hazırlandığımız her sınavda bir yolculuğa çıkıyoruz. Ve bu yolculuğa ne kadar iyi hazırlanırsak, yolculuk esnasında ne yapmamız gerektiğini ne kadar iyi bilirsek o yolculuğumuz o kadar iyi sonlanır. Mesela alışverişe çıkacağımız zaman bir liste hazırlarız değil mi? Bunu neden yaparız? Alışverişimizi eksiksiz bir şekilde tamamlayabilmek için, almayı unuttuğumuz bir şey olmasın diye. Veya bir seyahate çıkacağımız zaman rotamızı önceden belirleriz. Çünkü yanlış yollardan geçmemek, yolumuzu kaybetmemek, şaşırmamak için. Ders çalışmaya da başlarken planınızı, programınızı yaparsanız bu yolda nasıl ilerlemeniz gerektiğini daha iyi bilir ve daha iyi verim alırsınız. O yüzden plan program bence bu işin olmazsa olmazı. Planınızı herkesin yaptığı veya önerdiği şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü herkesin ders çalışma şekli, verim alma şekli veya hayat standartları birbirinden farklılık gösterir. O yüzden araştırıp kendinize en uygun planı yine siz çizersiniz, siz yaparsınız. Benim sizlere önerim çok uzun vadeli veya çok yoğun planlar yapmamanız. Bizler plan yaparken ne yaptığımızı unutup veya o kadar çok kendimize güveniriz ki o an her şeyi halledebileceğimize inanırız ki günde 24 saat varken biz 25 saatlik bir plan hazırlarız. O kadar bu işe kendimizi kaptırırız. Halbuki bu sadece gözümüzde büyümesini sağlar yapacaklarımızın ve yapmamamıza sebep olur. Bu da verimimizi düşürür. Oysa ki plan nedir? İşte bizim motivasyonumuzu arttırmalı, nasıl ilerleyeceğimizi göstermeli, çalışma şevkimizi arttırmalı. Bunun tam aksini yapacaksa ben bu planı neden yapıyorum? O yüzden uygulanabilir, sizi yormayacak, sıkmayacak planlar yapmanızı tavsiye ediyorum. Mesela aylık veya haftalık yapacağınız planları genel hatlarla yapın. İşte bu ay bu kitabı bitireceğim. İşte YouTube'dan video izliyorsam bu dersin videolarını bitireceğim tarzında böyle de planlar yapabilirsiniz. Ama tam uygulanabilir planlarınızı günlük yapmanızı tavsiye ederim.
Ben nasıl yapıyordum? Genelde günlük planlarımı bir önceki akşamdan hazırlıyordum. O günkü planım, programım bittikten sonra yarının planını hazırlıyordum. İşte yarın hangi dersleri çalışacağım? Genelde saat saat yapmazdım. Hani etüt saatleri eklemezdim. Sadece şöyle yapardım. İşte kaç etüt yapacağımı yazardım. Saatleri çok yazmazdım. Gün içinde çünkü her an bir şey olabiliyor. İşte planım aksayabiliyor ya da bir değişiklik olabiliyor. O yüzden sadece işte hangi konuyu, hangi dersi dinleyeceğimi, hangi testi çözeceğimi yazıyordum. Ve bunları yaptıkça da yanlarına tik atıyordum. Bu şekilde ve o günün de tarihini atmayı unutmuyordum. Bu şekilde yaptığım bir plan, program defterim vardı. Sonradan işte dönüp önceki günlere baktığım zaman ne çalıştığımı görüyordum. Bu beni motive ediyordu. İşte aferin sana diyordum. Hani güzel ilerliyorsun vesaire. Sizlere de bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer şu an yeni başlayacaksanız KPSS'ye veya başka bir sınava, evde kendiniz çalışacaksanız bütün her şey sizin elinizde olacak. O yüzden işte ders çalışacağınız, yani derslerini dinleyeceğiniz hocayı veya çözeceğiniz kaynakları, kitapları, bunların hepsini tek tek not etmenizi tavsiye ediyorum ki yoldayken, ilerlerken ne yapacağınızı hani unuttuğunuz, karıştırdığınız veya bir boşluğa düştüğünüz zaman dönüp bakabilirsiniz. Konu çalışmaya ve test çözmeye gelecek olursak, konu çalışmaktan ziyade test çözmeye ağırlık vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü en iyi kaynak bile, yani en iyi konu anlatımı kaynağı bile atladığı bir yer, bir detay olabiliyor. Farklı farklı kaynaklardan test çözmek o detayları görmenizi sağlayacaktır. O kitapta anlatılmayan bir yeri öğrenmenizi sağlayacaktır. O yüzden konu çalışmaktan ziyade bir defa iki defa konu çalışın, işte arada tekrar yapın ama bol bol test çözün. En iyi test çözerek öğreneceksiniz. Bunu çalışırken sizler de fark edeceksiniz. Şimdi sizlere uygulamanızı tavsiye ettiğim birkaç teknikten bahsedeceğim. Ben neler yapıyordum? Birincisi, yanlış defteri tutuyordum. Yanlış defterini daha çok matematikte tutuyordum. İşte çok zorlandığım sorular oluyordu veya bazı soru tarzları olur ya, çözdüğümüz zaman tam sınav formatında deriz. İşte bu kesin çıkar veya buna benzer bir şey çıkar deriz. O tarz soruları işte kitaptan kesip bir deftere yapıştırıyordum. O deftere sadece matematik sorularının defteri yapmıştım. İşte soruyu yapıştırıyordum. Altına sonra kendi çözümümü yapıyordum. Hani öğrenmiş miyim? Hani zorla mesela çözemediğim bir soruysa işte çözümüne bakıyordum. İşte tam öğrendikten sonra çözümüne bakmadan kendim yazıyordum. Kendi anladığım şekilde yazıyordum. Veya çözebilmişsem bile çok güzel bir soruysa, çok beğendiğim bir soruysa yine onu o deftere geçiriyordum. Çok kitabınıza kıyamayan bir insansanız sorulara işaret koyabilirsiniz. İşte postitlerle falan işaretleyebilirsiniz. O kitabın yani o sayfayı belli edebilirsiniz. Kitabı bitirdikten sonra sadece dönüp o tarz soruları bir tekrar edersiniz. Bu gerçekten çok güzel bir yöntem. Çünkü biz zaten bugün yapabildiğimiz sorular yarın sınavda çıksa yüksek ihtimal yine çözeceğiz.
Ama önemli olan yapamadığımız soruların üzerine gitmek ve bunları öğrenmek. Yarın sınavda bizi onlar zorlayacak. Zorlamaması için de bugün onları en iyi şekilde öğrenmeliyiz. Sonrası yine bir defter. Bu da güncel bilgiler defteri. Güncel bilgileri çok oturup çalışmadığımı söylemiştim. Zaten gündemi takip etmeyi seven bir insandım. Oradan takip ediyordum. Veya işte Instagram'dan bu konuda çok takip ettiğim sayfalar vardı. Ve deneme çözerken böyle karşılaştığım, yeni öğrendiğim bir şeyler veya ilkler, enler olduğu zaman bunu bu defterime not ediyordum. Neyin ne olduğunu. İşte haftanın bir günü oturup o deftere çalışıyordum. Veya canım sıkıldığı zaman, yorulduğum zaman açıp şöyle bir göz gezdiriyordum. O deftere not ettiğim yerlerden de sınavdan çıktığını fark ettim. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Sonrası not tutmak ve özet çıkartmak. En iyi ne şekilde özet çıkartırız? Dikkat edin, ders çalışırken o kitabın, o defterin tekrardan aynısını yazmayın. İşte özet çıkartacağım diye bir bakmışız. Aslında yeni bir kitap, yeni bir defter oluşturmuşuz. Özet demek ya, kitapta yazılandan sen ne anladın? Ben bunu nasıl kendi cümlelerimle ifade edebilirim? Ne öğrenmişim? Bu demek. Ve sizlere tavsiyem özetinizi çıkaracağınız zaman kavram haritalarından faydalanmanız. Kavram haritaları nedir ve nasıl çıkartılır? Bunu size bir kitaptan örnek göstereceğim. Çünkü ben kendi yaptığım kavram haritalarını sınavın sonunda atmıştım. O yüzden kitaptan bir örnek göstereceğim. Örneğin şöyle göstereyim size. Kamerada biraz ters görünecek sanırım ama mesela burada şey yazıyor. 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti diye başlığı atmış. İşte altına siyasi olayları, savaşları, antlaşmaları ve padişahlardan bahsetmiş. Bu şekilde yapmanız konuyu genel hatlarıyla bilmenizi sağlar ve göz önünde bulundurmanızı sağlar. Ondan sonra altına hani sadece konu başlıklarını yazarsınız. Atıyorum sadece yaşanan bir olayı, hangi padişah döneminde hangi olay, hangi savaş, hangi antlaşma yapılmış. Bunları not edersiniz. O sıra ders çalışıyor olacaksınız. Hani o konuyu çalıştıktan sonra o başlığı kavram haritasına geçireceksiniz. Daha sonra özeti tekrar etme ihtiyacı hissettiğinizde buradan bu kavram haritalarından çalışacaksınız. Çalışırken de eğer konuya baktığınız zaman, o başlığa baktığınız zaman bunu hatırlamıyorsanız direkt dönüp o konuya çalışırsınız. Böylelikle eksiğinizin, hatanızın nerede olduğunu daha iyi fark edersiniz. Gereksiz gereksiz aynı konulara tekrar çalışmak zorunda kalmamış olursunuz. Aynı zamanda bu size zaman kazandırır. Kavram haritaları demişken bir de coğrafyada çalışma tekniğimden bahsedeyim. Coğrafyada daha çok hep haritalar üzerinden giderdim. Bayram Meral'in şu haritalarla coğrafya kitabından çalışıyordum daha çok. Onun dışında sonra tekrar etmek istediğim zaman kendim de harita çizip üzerinde çalışıyordum. Tam bir harita manyağı insanıyım. Çünkü haritalarla çalışırken hem görsel olarak görüyorsunuz, hem yazıyorsunuz, hem bir de aynı zamanda dinliyorsanız tam oturuyor her şey. Mesela bu kitaptan yine size örnek göstereceğim. Ben yine haritalarımı hep atmıştım. Çünkü bir sürü harita çizmiştim gerçekten. Odam her taraf harita dolmuştu. Hatta benden isteyenler bile olmuştu.
Ama odam aşırı ışık gördüğü için, güneş aldığı için bayağı bir solmuştu bir süre sonra renkleri. O yüzden kimseye veremedim. Atmak zorunda kaldım. Buradan örnek göstereceğim size. Örneğin böyle barajların olduğu bir harita çiziyordum. İşte üzerine barajlar diye bir başlık atıyordum ve bu haritayı genel hatlarıyla çiziyordum. İnanın bu çok böyle anlatırken sanki vakit alan bir şeymiş gibi ama öyle olmuyor. Bazen kardeşim müsait olduğu zaman ona çizdiriyordum. Yani sadece şeyine, hani haritanın genel hatlarını ona çizdiriyordum. İçerisini kendim dolduruyordum tabii ki. Çünkü neyin nerede olduğunu görebilmek için. Yaptığım işte barajların mesela yanlarına not alıyordum. Örneğin şurada işte Atatürk Barajı'na en büyük baraj demişim. Bunu kendi haritamda da belirtiyordum. Veya yeni öğrendiğim bir şeyi böyle haritam dolu dolu oluyordu. Hiç bir yer kalmıyordu neredeyse. Bunun dışında mesela dağları, gölleri, akarsuları, doğal afetleri gösterdiğim haritalarım da olmuştu. Bir sürü harita çizmiştim. Yani her konuyu neredeyse harita üzerinde çalışmıştım. Bu kesinlikle çok faydalı bir yöntem. Harita olmazsa olmaz coğrafyada. Zaten ÖSYM'de sınavda harita sormayı çok sever. Bu konuyu da hallettikten sonra sizlere kırmızı ağaç tekniğinden bahsedeceğim. Kırmızı ağaç tekniği nedir? Ders çalışırken bazen telefonumuz yanımızda olabiliyor. Ben elimden geldiğince kendimden uzak tutmaya çalışıyordum. Ama çalıştığım dönemde bilgisayarımız arızalı olduğu için daha çok her işimi bir telefondan hallediyordum. Yani ister istemez yanımda bulundurmam gerekiyordu. Bazen bir şeyi unutuyorum veya bir şeye bakmam gerekiyor. Alıp telefona bakıyorum, işte bir bildirim görüyorum veya ekranıma düşen bir şey oluyor, dikkatimi çekiyor derken araştırmam gereken şeyi tamamen unutuyorum. İşte hem vaktimi harcıyorum telefonda, sosyal medyada vesaire derken bir de telefondan çıktıktan sonra araştırdığım şeyin ne olduğunu bile unutuyorum. O yüzden bayağı bir zararını gördüm bu konuda. Ve kırmızı ağaç tekniğini keşfettim o sırada. Kırmızı ağaç tekniğinde bir ormana girdiğinizi hayal ediyorsunuz ve o orman çok güzel bir orman. İşte her yerinde çiçekler, böcekler, ağaçlar vesaire. Ama size ormanda amacınız kırmızı ağacı bulmak. Kırmızı ağacı bulurken sizi oyalandıracak, işte dikkatinizi çekecek bir sürü şeyler karşınıza çıkabilir. Önemli olan siz o şeylere takılmamanız ve yolunuza devam edip kırmızı ağacı bulmanız. Örneğin işte telefondan bahsettim. Telefona da girerken bildirimler, mesajlar bizi yolumuzdan alıkoyan şeyler. Onlara hiç takılmamamız, sadece işte araştıracağımız şeye odaklanmamız veya bir kitaptan ders çalışacağımız zaman konuyu ararken kitapta işte bir konu dikkatimizi çekiyor. Aa şuna bir bakayım. Aa zaten bu konuda bir eksiğim vardı. Zaten kafama takılan bir şey vardı. Bakacaktım, unuttum vesaire derken yine çalışacağınız konuyu unutabiliyorsunuz. Dikkatinizi dağıtabiliyorsunuz. Hemen kırmızı ağaç aklınıza gelmeli. İşte ben bir ormandayım ve kırmızı ağacı bulmalıyım. Yani yapmam gereken şeyi bulmalıyım. Amacıma ulaşmalıyım.
Diyerek sizi oyalandıran şeylerden kendinizi alıkoymanızı sağlayan bir teknik. Bunu da uygulayabilirsiniz. İşte masanızın bir köşesine, duvarınıza küçük bir kırmızı ağaç çizerek sürekli bunu aklınıza getirmeyi sağlayabilirsiniz. Bir de sizlere bu süreçte sosyal medyadan bahsetmek istiyorum. Sosyal medyayı tamamen bırakın diyemem açıkçası. Çünkü neden? Ben de yapmadım bunu. Hatta sosyal medyayı çok sık kullandım bu süreçte. Ama nasıl kullandım? Önemli olan sosyal medyayı kendi faydanıza çevirebilecek bir şekle getirmeniz. İşte zamanınızı çok almamalı, sizi çok oyalamamalı veya başka bu süreçte siz evde ders çalışırken başkalarının eğlenip gezdiğini görmek sizin modunuzu düşürtmemeli. Ben bunun olmaması için işte mesela çok fazla KPSS sayfası takip ediyordum, hocaları takip ediyordum, hocaların canlı yayınlarına katılıyordum. Gerçekten o canlı yayınlardan öğrendiğim o kadar çok şey olmuştu ki. Veya işte benim keşfetim resmen KPSS sayfalarıyla doluydu. Hani Instagram neye yönelirseniz, neyi araştırırsanız onu karşınıza çıkartır ya keşfette. Keşfetim böyle full sorularla, KPSS sayfalarıyla doluydu. Böyle olunca da hani benim çok dikkatimi dağıtmıyordu veya çok başkalarının gezip gördüğünü görünce işte moralimi bozmuyordu. Bu zaten normalde de çok moralimi bozan bir şey değil. Çünkü kendi hayatımı kabullenmiş bir insanım. Hani başkalarının ne yaptığı, ne ettiği böyle beni çok etkilemez. Sizi de etkilemesin, modunuzu düşürtmesin. O yüzden de sosyal medyayı en iyi faydalanabileceğiniz şekilde dönüştürmenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında eğer ki derseniz ben işte bu şekilde yapamıyorum ama KPSS sayfalarını da takip etmek istiyorum. O zaman da işte hesabınızı dondurup kendinize yedek bir hesap açıp bu süreçte o hesabı kullanabilirsiniz. Sosyal medyayı da bu şekilde faydalı bir hale getirebilirsiniz. Ha hiç kullanmaya da bilirsiniz. Yani illa bunu bir şekle getirip kullanma zorunluluğunuz da yok. Ben sadece hani günümüzde yani hemen hemen hepimizin olduğu, işte hayatımızın içinden bir şey olduğu için bunu en faydalı nasıl bir şekilde getirebiliriz? Bundan bahsetmek istedim. Son olarak da sizlere denemelerden bahsedeceğim. Ben denemelere yaklaşık 3-3,5 ay kala başlamıştım. Ama nasıl başlamıştım? İşte son 2 ay kala falan düzene bindirmiştim. 2-2,5 ay kala işte her gün çözmeye başlamıştım. Onun öncesinde işte haftada bir veya haftada iki çözüyordum. Son 2,5 ayda düzene bindirdiğim zaman her gün deneme çözüyordum. Her gün, yani neredeyse çözmediğim hiçbir gün olmuyordu. Çünkü günümü de planlarımı da ona göre ayarlıyordum. Zaten genelde sabahları çözüyordum. İşte saat 8'de kalkıyordum. O saatte dışarıdan beni rahatsız edecek gürültüler pek olmuyordu. Evdekiler uyuduğu için dikkatimi dağıtan bir şeyler oluyordu. Ya da odama birileri girip çıkmıyordu.
O sabah gerçekten çözmenin hem zihnimin de açıklığıyla faydasını görüyordum. Genelde sınav saatine yakın çözmek istiyordum ama denemem bitene kadar biraz geç oluyordu. Hem acıkmış oluyordum hem işte evin durumundan dolayı işte 8'de başlamak benim için daha avantajlı oluyordu. Sizler tam sınav vaktinde de başlayabilirsiniz. Bu hem sınava hazırlık yönünden de artı bir olur sizler için. Ben ilk denememi çözdüğümde bile süre tutarak çözmüştüm. Çünkü gerçekten süre çok önemli. Ben sonuçta bir sınava hazırlanıyorum. Her şeyi en gerçekliğiyle yapmaya çalışıyordum. Çözerken mesela farklı farklı taktikler, yöntemler deniyordum. Mesela önce matematiği çözdüğüm oluyordu veya sırayla gittiğim oluyordu. Matematiği en sona bıraktığım oluyordu. Böyle böyle yaparak en iyi kendi yöntemimi bulmuştum. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Kendinize en iyi yöntemi bulup sınava da o şekilde girmenizi öneriyorum. Ve mutlaka denemenizi kontrol etmelisiniz. Yanlış çıkan her soruyu tek tek çözmelisiniz. Lütfen buna üşenmeyin. İşte denemeniz bittikten sonra kendinizi yorgun hissediyorsanız birkaç saat sonra da kontrol edebilirsiniz. Ben çok sabırsızdım. Hemen kontrol ederdim. Masadan hiç kalkmadan. Hatta bazen çözümlerimi bile o an yapardım. Yanlış çıkan sorularımın çözümlerini. Siz kendinize nasıl iyi hissedecekseniz çözümünüzü, kontrolünüzü, analizinizi o şekilde yapabilirsiniz. Yayıncılık konusuna da gelecek olursak bu süreçte neredeyse yani çok deneme çözdüğüm için çözmediğim yayıncılıkta kalmamıştı. Beyaz Kalem, işte Pegem, Yargı, Yedi İklim, Benim Hocam, Uzman Kariyer, Murat Yayınları, bu yayıncılıkların denemelerini hep almıştım. İşte karışık çözüyordum. Bir gün Benim Hocam çözüyorsam diğer gün Uzman Kariyer, diğer gün Pegem, diğer gün Yargı. Bu şekilde karışık karışık gidiyordum. Aynı yayıncılığı ard arda katmıyordum. Sizlere de bu şekilde çözmenizi tavsiye ederim. Her yayıncılık farklı farklı tarzda sorabiliyor çünkü. Farklı soru tarzları görmek de sizler için artıdır. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Yine aklınıza gelen, kafanıza takılan sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. İstediğiniz videolar varsa video önerileriniz, onları da yazabilirsiniz. Bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.